Her birini ki Hazreti Hüseyin Efendimiz, Hazreti Peygamber'in ifadesiyle Hasan ve Hüseyin benim iki reyhanımdır diyor. Kokladığında cennet kokusu veren. Nasıl olur ki Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'e ona hürmet etmekle birlikte İslam'dan ayrı düşünmek mümkün olabilsin? on iki imamın her biri bize rehberdir. Hazreti Ali rehberdir. Hazreti Hasan rehberdir. Hazreti Hüseyin rehberdir. Hazreti Zeynel Abidin rehberdir. Hazreti Muhammed Bakır rehberdir. Hazreti Cafer Es-Sadık ki İmam-ı Azam'ın hocasıdır, rehberdir. Hazreti Ali Rıza rehberdir. Hazreti Muhammed Taki rehberdir. Hazreti Ali En-Naki rehberdir. Hazreti Hasan el-Askeri rehberdir. Hazreti Muhammed Mehdi rehberdir. Çünkü o on iki imam her biri Hazreti Peygamber'in mirasçılarıdır ve Hazreti Peygamber'in ruhunu taşırlar. Özünü taşırlar, onun emanetini, onun neslini taşırlar. Kim ki Ehl-i Beyt'e hürmetsizlik eder, o bizden değildir. Afganistan'dan geliyordum. Dediler ki Afganistan'dan İstanbul'a doğru gelirken bir yerde durmamız lazım Sayın Bakanım. Yakıt almamız, değiştirmemiz lazım. Güzergahı sordum. Meşhed'in üzerinden geçiyordu. Dedim ki Ehl-i Beyt aşığına Meşhed'in üzerinden geçerken İmam Ali Rıza'ya selam vermeden geçmek yakışmaz. Yakıtı oradan alacağız. Önce Ehl-i Beyt'e selam vereceğiz. Ve gece on ikide yakıt için indim. Onlar yakıtı değiştirirken ben birkaç saat Meşhed'de İmam Ali Rıza'nın huzurunda kaldım. Toprağının kokusunu hissettim. Ta yüreğime sinsin ve bir daha çek gitmesin diye de derin derin içime çektim. Kim ki Kerbela'yı unutur, insanlığı unutur. Kim ki Kerbela'da zalim ile mazlum arasındaki mücadeleyi kendi hayatının ilkesi addetmez, insanlık vicdanından kopar. Biz hepimiz Hazreti Hüseyin'in yolcularıyız. Muharrem başında zikrettiğim gibi siyasetimiz, ahlakımız, irfanımız, edebimiz, vakarımız Hazreti Hüseyin'in vakarıdır ve biz Hüseyin'i bir yolun yolcularıyız.
شوية شوية. خیلی ممنون. خیلی ممنون. خیلی ممنون. خیلی ممنون.
السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، مولاي عبدك وابن عبدك وابن أمتك، المقرب الرق والتارك للخلاف عليكم والموالي لوليكم والمعادي لعدوكم قصد حرمك واستجار بمجدك.
بس ارجع لنا شوي، ارجع لنا شوي، بس ارجع لنا.
ظلمت ولعن الله أمة استحلت منك المحارم وانتهكت في قتلك حرمة الإسلام، فنعم الصابر المجاهد.